Evet arkadaşlar, tavada istavrit ve birazcık da çinekopumuz var. Onları kızartacağız. Kısa bir video da olsa sizle bunu paylaşacağım bugün. Şimdi şöyle yağını süzdürüyoruz. Gördüğünüz gibi kaseye. Evet. Çevirme işlemini yapacağız. Evet, şimdi şöyle kaldırdık. Evet, harika. Çok güzel. Evet. Şimdi yağını tekrar alıyoruz. Tavamıza döküyoruz. Bir tane pire verdik. O da nazarımız olsun. Evet, çinekopa başladığımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çinekopu da kızarttık. Yine aynı şekilde yağını kaseye süzdürüyorum. Bakalım çinekopu da yapışmadan alabilirsek iyidir. Evet, şöyle çevirdik. Evet, bismillah. Evet. Buyurun. Enfes bir görüntü akşam yemeği için. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Beğeni, yorum ve abone olarak desteklerinizi bekliyorum.